Ev Tekstil Birlik Platformu'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanımak, hatırlamak istiyoruz.
SFC Tekstil Yönetim Kurulu üyesiyim. Sefer Altunbaş. Ev Tekstili Birlik Platformu'na başarılar dilerim.
Ve Ufuk Ocak için bugün nabızlar burada atıyor, Wow Otel'de.
Evet, Ufuk Bey bizim sevdiğimiz bir büyüğümüz. Sektöre büyük katkıları var. Çıktığı yolda ona başarılar dileriz.
20'nin üzerinde belki daha çok projeleri var. Önemli projeler, hepsi de sektörün kalkınması ve sektörün iyiliği için hayal edilerek hayata geçirilmek üzere planlanmış projeler. Ufuk Ocak Başkan seçilirse bu projeler birer birer hayata geçecek.
Evet.
Size ne gibi katkılar sunacak?
Bir kısım projelerden bilgim var. Örneğin tekstil sektöründe kontrak ürünlerle alakalı bir fuar planları var. İyi bir proje. Çocuklara, gelecek kuşaklara aktarmak için bir takım çalışmalar var, işleri, iş akışlarını. Yine kadınlara yönelik girişimleri var. Bildiğim bunlar ve Bu konularda heyecanla bekliyoruz neler olacağını.
Zaten biz Ufuk Hoca, TETSİAD Başkan Yardımcısı olarak tanıyor ve biliyoruz. Evet. Vizyoner kimliğini yakından tanıyoruz. Şunu diyelim mi efendim? Yaptıkları yapacaklarını teminat.
Başarılı işlere imza attılar tabii. Bundan sonra da bekliyoruz.
Bir mesaj alalım Ufuk Ocak'ın kendisine.
Ufuk abimize başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.